Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Allah marka tarafım dağınık ama olsun, sıkıntı değil. Ee, şimdi bilin bakalım Allah bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar şöyle malzemeleri size göstereyim. Bugün kaşar yapıyoruz. Evde kaşar tarifini deneyeceğiz.
Ne anne? Taş değil. Taş.
Tamam. Evde kaşar tarifini deneyeceğiz arkadaşlar sizinle beraber.
Taş. Anne taş.
Şimdi kaşarımız bu. Sizinle beraber tadına bakmıştık. Bu toz kaşarı bu arada. Bunu da kızım yapıştırdı. Şimdi nişasta, mısır nişastası yazmışlar ama mısır <laughs> nişastası yok evde. Ee, bu saatte de Emre'nin, yani şu an saat on ikiye geliyor. Emre'nin kalkıp bir mısır nişastası alacağını da hiç düşünmüyorum. Bu normal buğday nişastası. Nasıl olur onu da bilmiyorum. Bakacağım yani ve sekiz kaşık var. sekiz kaşık olduğu için on iki kaşık normalde tarifi öyle yazmışlar. Ben burada birazcık süt bıraktım. Şu kadar dibinde bir süt bıraktım. Ama tadı nasıl olur, nasıl gider hiçbir fikrim yok. Ama tek temennim burada kullanacağım kaşarın gerçekten ziyan olmaması. Çünkü biliyorsunuz kaşar fiyatları ciddi manada of of el yakıyor. Neyse tamam. Şimdi arkadaşlar yapımımıza başlayacağız. Ben sütü koymuşum. Sütü koydum, yapıyordum, aklıma geldi. Hadi video çekecektim dedim ya. Neyse arkadaşlar <laughs> video çekeceğim aklıma geldi ve hemen e, girişmelere başladım. Hadi bakalım beraber yapalım. Ben hemen kaşarımı doğramaya başlıyorum. Şöyle içine doğrayacağız. Bunları içine katacağız falan filan. Bayağı işlemimiz var. Tamam mı? Deneyelim bakalım. İlk defa bir şey deneyeceğim. Normalde bazen görüp de gerçekten denemek istiyorum ama ee, korkuyorum birçok şey denemeye. Bazen böyle videolar aslında çekebiliriz, deneme videoları. Şimdi biliyorum. Şimdi bana diyorsunuz ay Serap ablacığım sen denemezsen biz nasıl yapalım falan diyormuşum. Altta yazarsınız ay ablam sen dene, sen denediğin için biz de deniyoruz işte falan. Bilmiyorum ama yorumları merak ediyorum hakikaten nasıl olur. Gerçekten kaşar gibi olur mu bilmiyorum. Bismillah diyelim bakalım, içine atalım. Hop. Şöyle içine güzelce doğrayalım arkadaşlar. <laughs> Bir yandan da yiyorum. Yani hmm, okuduğumuz yorumlara göre tamamen kahvaltılık. Yani bir tost kaşarı olmayacak bu arkadaşlar. Ama yine onu da bir denerim yarın. Bakayım nasıl olacak. Gerçekten eriyor mu erimiyor mu diye. Ee, bakalım. Keşke tosta da erise, o zaman güzel olurdu işte.
Şimdi ben baktım bu kaşarın içindekiler bölümünü arkadaşlar. Yemin ederim sanki kimyasal bir ilaç hazırlanmış gibi. E, her şey var. Yani bir nişasta, evet ne kadar sağlığa çok aşırı zararlı olsa da en azından o yazılanlar kadar, adını bilmediğimiz malzemeler kadar bir zararı yoktur diye düşünüyorum. Şunu da şöyle bir boşaltalım ve karıştıralım. Umarım mısır nişastası ve buğday nişastasının bir farkı yoktur. <laughs> Normalde bazen tatlılarda şey yazıyor işte mısır nişastası kullanın falan. Buğday nişastası kullanıyorum. Gayet de tadı güzel oluyor. Ona yani ben de inanarak birazcık kullanmış olay, oldum yani. Evet, şimdi birazcık tuz atacağız arkadaşlar. Yazmışlar orada işte bir e, tatlı, bir buçuk tatlı kaşığı tuz diye. Evet, biraz tuzlu oldu. Hı. Tamam. Ve bir de tereyağı. Bir kaşık tereyağını koyalım. Bu bir kaşık. Bu bir kaşık tereyağı. He? Yeter mi böyle bir kaşık? Herhalde yeter. Allah'ım. Evet. Şimdi şunları bir çekelim. Şöyle şurayı da bir silelim. Sizin göz zevkiniz şey ettir, ettirmeyelim. Evet. Neyse, bunları sonra temizleriz. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve şöyle yapalım. Vallahi nasıl olacak bilmiyorum. <laughs> Ben de merak ediyorum. Evet. Şimdi karıştırıyoruz. Bu şekilde. Kıvam alana kadar arkadaşlar bu şekilde karıştırmaya devam edeceğiz. Karıştıralım. Açıkçası heyecanlıyım. <laughs> Dilerim Allah'tan bu kaşar olsun. Cengiz abimizden bir beste aldık ve e, kaşarın olması yönündeki dileklerimizi de ilettik. Haydi bakalım. Devam. Kalbimi. Şöyle kaşarları biraz kalıncana doğramışım ya arkadaşlar. Siz de heyecanlı mısınız bilmiyorum ama ben gerçekten heyecanlıyım. Böyle e, bir şey denemenin ve ona ilk tadına bakacak olmanın heyecanı var şu an içimde gerçekten. Emre ile Amine de içeride oynuyorlar. Amine dedi ki anne yardım edeyim. Amine şu an burada olmuş olsaydı maalesef e, video çekimi gerçekten zor oluyor Amine ile. Ve şurada olacaktı sandalyesi ve cidden zor olacaktı. Birazcık ağladı maalesef. Ağlatmayı istemezdim ama e, güzel bir içerik çıksın diye ben de onu babasının yanına gönderdim. Bakalım. Zaten toz peyniri muhtemelen birazdan erimeye başlayacaktır kaşar. Evet, şöyle.
Ya ben şeyi düşündüm yani gerçekten bunu normal hani e, toz kaşarları farklı oluyor ya. Şimdi düşünün ki bunları mesela peynirciler yapabilir. Oo bir sürü ama e, kahvaltılık kaşar diye satabilirler mesela. Düşünsenize böyle. İyiymiş. Ya bizimkiler satar yani. Bizimkiler biraz üçkağıtçı ama bakacağız tadına ya. Ben merak ediyorum. E zaten biz mesela bu süt ürünlerinde eğer sütümüz kesilmişse ondan mesela lor peyniri yapıyoruz. Böyle pratiğizdir. İşte yoğurdumuz kesildiyse e, efendime söyleyeyim süzme yoğurt yapıyoruz. Yani her türlü bir çıkarını buluyoruz aslında. Gerçek kaşar hiç nasıl yapılır bilmiyorum ama tabii ki peynir yapmayı biliyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel peynir yapardık biz. Böyle kovaları doldururduk. Bu arada bakın kaşar çok güzel eriyor. Aslında mısır unum var. Emre'ye diyeyim bakayım. Tereyağımız da var. Mıhlama yap derse birazdan da mıhlama yapayım. O daha yemek yemedi. İşten geldi. İşte birazcık dolaşmaya çıktık. Çay içtik. Geldik. Aç açım falan dedi ama bak şu an eriyor. Bu arada ben sekiz kaşık nişasta attım. Söylemişimdir. Dilerim Tanrı'dan hiç yüzün gülmesin.
Sen de benim gibi sevip acı çekersin. Sevgimi bilmiyorsun. Suç bende mi neyleyim? Sevmedim bırakmadım. Adam gibi seveyim. Sevgimi bilmiyorsun. Suç bende mi neyleyim? Sevmedim bırakmadım. Adam gibi seveyim. Seven çeker acıyı. Wow, biraz biraz toparlanıyor. Sevmeyen ne bilsin.
Bakın böyle oluyor arkadaşlar. Allah'ım şu an telefonum tripoda takacaktım, takamadım. Emre! Bir dakika. Kıvam almaya başladı. Emre'ye şunu kestirecektim ama gelmediği için uf, yandı elim. Bana kaldı. Aa çok güzel oldu lan. Şey gibi, mıhlamanın şey gibi oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Oo. Evet, kıvam almaya başlamış oldu. Yani bu şekilde kıvam oluyor. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Çabucak oldu ha. Ha, aşırı güzel oldu ya. Bakar mısınız? Aa, böyle diye bir <laughs> yiyesiniz geldi. Evet.
Aa, acaba altını kıstım diye mi şey yaptı? Biraz altını açtım. Evet. Bir şey söyleyeyim mi? Nereden izleyeceksin, izlediniz dediniz. Kısa bir video vardı Buket Yıldırım'ın. Ondan izledim. Bu arada e, tabii ki hemen ben de denemek istedim. Sizlerin de gazıyla. Evet arkadaşlar, yarın inşallah sizlere fikrimi belirteceğim. Sütsüz ziyan mı ettik? Gerçekten iyi mi yaptık? İyi bir şeyler mi becerdik? Size yarın söyleyeceğim. İnşallah. Lütfen videomuza yorum. <laughs> Lütfen güvenilirliğimi şey mesajlarınızla belirtin arkadaşlar. Abla sana güveniyoruz. <laughs> Sen söyledin diye yaptık falan <laughs> yapacağız diyorlar ya öyle mesajlarda. Abla işte link atar mısın falan. Bence e, oldu herhalde ya. Evet, böyle olmalıydı. Emre gelmedi. Emre'ye seslendik. E, herhalde kızıyla oynuyor. Bu videoyu Emre ile çekmeyi hayal etmiştim. Lakin ki öyle olmadı. Evet. Önemli değil. Tek tabanca devam. Şimdi bu oldu bence. Şimdi bunu sıcakken koyacağız. Fakat benim ilk önce bir şunu kesmem gerekiyor. Bunu söndürdüm arkadaşlar. Bunun içinde birazcık sütüm var. Bu sütü hemen e, bir şey alıyorum. Yalnız bir bardak çıktı. Ben buna dört su bardağı kullanmışım o zaman. Wow. Şu Alman bıçaklarını da alalım arkadaşlar. İnşallah körlemeyiz Alman bıçağını. Çünkü ben böyle bıçak bilmiyorum. Seven çeker acıyı, sevmeyen. Evet. Evet canlarım. Yeminim beyaz çikolata gibi oldu. He. Gerçekten de bizim şey kaşığımız yok. Böyle doldurmasyon kaşığımız nerede? Hı. Bulaşık makinesine atmıştık ya arkadaşlar. Oradaymış. Evet. Şimdi dolduruyoruz. Hazır mısınız? Hazır mıyız gençler? Bir alkış alayım. Woo! Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi heyecanlıyım ya. Bak e, size şaka gibi geliyor olabilir. Ama lütfen bu videoyu hakikaten beğenin ha. Tamam mı? Beğenin, yorum atın. Yani hop. Kenarlarından akıttık değil mi? Bir buçuk kilogram. Bu bir kilogramlık bu arada. Oo, çok sıcak, zor tutuyorum. Şöyle koysam. Evet.
Evet. Şimdi bu şimdi bu kahvaltılık kaşarımız olacak.
Ha, bunun olacak yani.
E tabii ki mesela yoğurdun süte de yoğurt katmadan yap, yapamıyorsun. Şimdi bu soğusun.
Bunu basit yapması zaten.
Ha, tost yapalım mı be? Ha?
Sucuğun var mı?
Sucuk yok, böyle yapalım. Yeme dur.
Sucuk tost olmaz.
Bir şey diyeceğim. Mıhlama yapalım mı?
Yok.
Mısır unu var.
Bu saatte mıhlama olmaz.
İyi tamam.
Ekmek kilo aldım.
Ne, ben domatesle tost yapacağım arkadaşlar. Emre yemeyecekmiş, yemesin. Bu arada onu oraya koydum. Tamam mı?
Anne.
Şimdi onu ılığınca buzdolabına atacağız. Evet arkadaşlar. Hepinize tekrardan e, merhabalar. Şu an sabah oldu. E, ben çok merak içerisindeyim ve bunu şimdi açacağım sizinle beraber. Şöyle. Bakalım nasıl olacak, nasıl gidecek. Gerçekten e, bu herkesin övdüğü kadar gerçek bir kaşar tadı var mı merak ediyorum. Yoksa neymiş bakacağız hep beraber. Evet. E, ne oldu? E, buna bakacağım annem. Yani kaşar olmuş mu diye. Ha, tamam mı? Bakalım. Yani şöyle görüntü e, kaşara hakikaten benziyor yani renk olarak falan. Ellerimi yıkayayım. Şu an sizde de heyecan var mı? Yani ben size bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Şu an neye benziyor biliyor musun? Katı bir muhallebiye benziyor bence. Bakalım tadı nasıl, beraber karar verelim. Umarım ziyan etmemişizdir.
Anne.
Kokusu da iyi, kötü değil gibi.
Anne.
Efendim?
Gel.
Müsaade et anneciğim bir dakika.
Hayır.
<laughs> Hepsinin tadı kötü değil bence.
Anne kalk.
Benimki şöyle oldu bakın. Tam gördüğünüz gibi tam bir kaşar. Yumuşak kaşarlar alıyoruz ya mesela. Benimki dün yumuşak kaşar, toz kaşarı gibiydi. Bu erir mi erimez mi bilmiyorum. Ama e, yapanların hiçbiri erimemiş.
Anne, anne.
Efendim.
Sen artık gel.
Elinize yapışıyor. Belki ben mısır nişastası kullanmadığım için ama güzel tadı. Bak gerçekten yenmeyecek gibi değil. Ee, mesela işte yumuşak peynirler oluyor. Biliyorsunuz. Onun yumuşak peynirliğin kıvamında. Emre'ye tattıramadım arkadaşlar ama Emre'ye mutlaka tattırıp Instagram'da yayınlarım. Emre'nin de görüşlerini alırım. E, aynı kaşar gibi bak gerçekten. Yani yumuşak kaşar işte bakın. Şöyle göstereyim. Şöyle. Yumuşak kaşar. Aynısı oldu ama tabii ki muhallebinin katı kıvamı gibi de oldu. Şöyle koyalım. Evet. Evet, bize afiyet olsun. Çok heyecanlıydım vallahi dün akşam. Nasıl olacak, nasıl gidecek diye. Ee, cidden güzel oldu. Tek ben ele yapışıyor, aldığınız parça ele yapışıyor falan. Ama onun dışında tadı bildiğiniz kaşar gibi. Gerçekten tadı bildiğiniz kaşar gibi. Tuzu falan gayet güzel olmuş. Biraz tuzlu at, fazla atmıştım ben. Tuzu güzel olmuş. Güzel güzel. Tadı güzel bak gerçekten. Derseniz ki ben kahvaltıya ya da sandviçe sadece hmm, kaşarı koyacağım. Yapın. Ciddi söylüyorum, yapın bak gerçekten güzel. Tadı kaşar gibi. Ağızdaki yumuşaklığı yağlı peynirler gibi. Hı, tamam şimdi buldum. Tamam. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.